Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifinin 7, 8 ve 9. maddeleri avda kullanılan silahlarla ilgili bazı düzenlemeler içermektedir. Temmuz 2019 resmi verilerine göre ülkemizde kayıt altına alınmış 1.072.037 ateşli silah vardır. Bu veriden ülkemizde her 65 kişiden birinin ruhsatlı silah sahibi olduğu anlaşılıyor. Aslında bu rakam bile fazla iken ruhsatsız silah sayısını da hesaba katarsak karşı karşıya kaldığımız tablonun ne kadar ürkütücü olduğu ortaya çıkacaktır. Bununla ilgili resmi bir veri olmamasına rağmen ülkemizde tahminen 18 milyon ruhsatsız silah olduğu ve tüm silahlar içinde ruhsatsızların oranının %90'a vardığı ifade edilmektedir. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün 2017 verilerine göre ruhsatlı silahlarla işlenen suç sayısının 25.547, ruhsatsız silahlar ile işlenen suç sayısının ise 159.123 olduğu görülmektedir. Sıklıkla bazı şehirlerimizin sokaklarında yaşanan Teksasvari çatışmaları gördüğümüzde masum bir insanın bu çatışmalarda sıkılan bir kurşuna kazayen kurban gitmesi ihtimali bizi büyük endişeye sevk etmektedir. Bu vahim durum karşısında yapılması gereken silahları ruhsatlandırmak değil, bireysel silahlanmayı önlemektir. Ateşli veya ateşli olmayan, ruhsatlı veya ruhsatsız silahlarla işlenen suç sayısına bakıldığında silahlanma bir iç güvenlik sorunudur. Dolayısıyla bu kanun teklifinin İçişleri Komisyonu'nda görüşülmemiş olması büyük eksikliktir. Bu aslında ilk defa olmuyor. Yani bu şekilde yasa yapmak AK Parti'nin bir alışkanlığı. Bu alışkanlık tek adam rejimiyle birlikte ayyuka çıkmıştır. Bir hukukçu olarak bir yanlışı bir kez daha milletin kürsüsünden aziz milletimizin bilgisine sunmak istiyorum. Meclisin şahsında vücut bulan yasa yapma tekeli uygulaya geldiğiniz torba yasa yöntemiyle maalesef ki anlamsızlaşmaktadır. Mesela eldeki bu torba kanun teklifi 20'den fazla kanun değiştirmektedir. Ülkede işsizlik, yoksulluk, borçluluk, üretemeyen ekonomi, ekonomik darboğaz gerçeği varken bu teklife imza koyan milletvekili arkadaşlarımız ne yapsak, ne etsek, nasıl bir kanun teklifi hazırlasak diye düşünmüşler ve bu teklifimi getirmişler. Eğer öyle yaptılarsa emeklerine yazık etmişler. Emeklerini milletin güncel sorunlarına çare üretecek, açlığını, yoksulluğunu, işsizliğini bitirecek çözümler için harcasalar daha iyi olurdu diye düşünüyorum naçizane. Tabii bunu böyle anlattım ama bu teklifin böyle hazırlanmadığını hepimiz biliyoruz.
Bu teklif bundan öncekilerde de olduğu gibi yine muhtemelen bürokrasi tarafından en azından tasarlanmış, ana hatları oluşturulmuş, sonra da madde metinleri yazılma aşamasında milletvekilleri dahil olmuştur. Yani artık yasama faaliyeti sayenizde anayasanın dolaşıldığı bir ritüel haline dönüşmüştür. Bu yasa teklifi genel hatlarıyla incelendiğinde gördüğümüz, yıllardır sürdüre geldiğiniz rant düzenine dayanan ekonomide kaynak ihtiyacının borçlanmayla çözümünü teşvik eden bir tekliftir. Kriz ortamında sosyal devletin şefkatine muhtaç vatandaşa hiçbir şey kazandırmamaktadır. Bu teklifin bir diğer özelliği de tek adam rejiminin anayasallaşmasından bile önce kurulmaya çalışılan her şeyi tek bir merkezden kontrol etme anlayışının tezahürü olarak ortaya çıkmasıdır. Mesela örgütlenme hürriyeti bu teklifle getirilmek istenen derneklerle ilgili düzenlemeyle sekteye uğratılmaktadır. Getirilmek istenen bildirim zorunluluğu ile vatandaşın içine fişlenirim korkusu düşürülmek ve böylelikle zaten yetersiz düzeyde olan örgütlü toplumu geriletmek, iktidarın altından kaymakta olan zemini tutmak amaçlanmaktadır. Arkadaşlar, demokrasinin olmazsa olmazı örgütlü toplumdur. Toplum örgütlü olmazsa demokrasiden bahsolunamaz. Bu düzenlemeyi getirenlere seslenmek istiyorum. Demokrasiye inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Mesela halk sizi istemezse gitmeyecek misiniz? Nedir bu halkı baskı altına alıp sindirme çabanız? Sizi vatandaş 31 Mart'ta İstanbul'dan gönderdi, beğenmediniz. Vatandaş bu iradeyi beğenmeyenlere 23 Haziran'da bir daha ders verdi. Hala farkında değil misiniz? Vatandaşı baskıyla, korkuyla sindirmek mümkün değil. Anlamadığınız şu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir sistem yok. O yüzden yaptığınız, ettiğiniz hiçbir şey kitaba uymuyor. Parlamenter sistemde Bakanlar Kurulu'na ait olan yasa tasarısı hazırlama yetkisi dayattığınız sistemde yoktur. Zira bu sistem anlatılırken yasama, yürütme ve yargı birbirinden tamamen bağımsız olacak. Bu nedenle Cumhurbaşkanı'na kararname çıkarma yetkisi verelim dediniz. O yetki verildi ama bu sefer bürokrasinin hazırladığı teklifler birinci parti milletvekillerinin imzası ile meclise sunuluyor. Uzmanlıklara göre belirlenmiş ihtisas komisyonlarında görüştürülmeden Plan Bütçe Komisyonu'nda görüştürülüp yasalaştırılıyor. Yasalar yasamanın mutfağı olan komisyonlarda yapılır, olgunlaştırılır. Eğer üretim mutfakta yapılmıyorsa yapılan üretim merdiven altı üretimdir. Yani Gazi Meclis'e merdiven altı yasa yaptırıyorsunuz. Ha şunu diyebilirsiniz. Üretim olsun da nasıl olursa olsun. Zaten biz merdiven altı sucuk üreteni de rektör yapıyoruz diyebilirsiniz.
Selamlayalım.
Ama demeyin. Bundan vazgeçin. Yasama faaliyetini olması gerektiği gibi anayasa ve iç tüzüğün lafzına ve ruhuna uygun yürütün.